Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Yayınımıza hoş geldiniz. Rabbimin rahmeti ve bereketi üzerimize olsun hepimizin. Trabzonspor'la ilgili olarak hemen bugünkü gündemde konuşulan ya da konuşulması muhtemel olan konularda sizlere kısaca e, görüşlerimi ifade etmek istiyorum. Çok uzun bir video olmayacak bu sefer. Evet, Trabzonspor Çaykur Rizespor müsabakasının hazırlıklarını sürdürüyor. Trabzonspor U on dokuz takımıyla dün bir hazırlık müsabakası yaparak, daha doğrusu çift kale niteliğinde bir karşılaşma yaptı. Ama ne yazık ki bizim antrenmanlarımız artık tamamıyla basın organlarına, basın mensuplarına kapatıldığından dolayı bu yapılan antrenmanla ya da yapılan çift kale müsabakalarla ilgili çok net şeyler sizlere söyleme şansımız yok. Yani e, teknik adamların e, antrenmanları kapatması hemen hemen günümüz futbolunda bütün e, takımlarda icra edilen, uygulamaya konulan bir kural gibi gözükse de zaman zaman e, diğer takımlar, yani dünya çapındaki takımlar ya da Türkiye'deki Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi takımlar zaman zaman da olsa antrenmanları tamamıyla basın mensuplarına arada bir açıyor. Ben buradan Fatih Tekke'ye çağrıda bulunuyorum. Basın mensuplarının görevi kamuyu bilgilendirmek, kamuoyuna net bilgiler sunabilmek. Bu sebeple çok fazla ehemmiyet ve önemi olmayan hazırlık müsabakalarının ya da e, çift kale müsabakaların, maçların, e, tesislerdeki antrenmanların en azından haftada bir defa e, veya on beş günde bir defa e, basın mensuplarına açılmasının doğru olacağı kanaatindeyim. Bakın, bir e, hazırlık müsabakası ya da siz U on dokuz takımıyla oynanan çift kale müsabaka diyebilirsiniz. Oynandı, geçti ama hiç kimsenin nasıl bir karşılaşma oldu, hangi futbolcular ne performansı ne durumda, bu konuda bir şey söyleyemiyor. Bouchouari mesela e, sakatlığından sonra yeni transferi Trabzonspor'un kapalı bir kutu bu oyuncuyla ilgili bu hazırlık müsabakasında görev aldı ama net çıplak gözle kimse izlemediği için sadece kulaktan dolma bilgilerle kamuoyu aydınlatılmaya çalışılıyor. Bu doğru bir yaklaşım değil. Bu konuda Trabzonspor Teknik Heyeti'nin daha hassas davranmasını bir gazeteci olarak, bir Trabzonsporlu olarak ya da bir spor adamı olarak kendilerinden istirham ediyorum. Bu Trabzonspor'umuz için de topluma sağlıklı bilgi ulaştırılabilmesi adına da önemli. Bouchouari demişken tabii ki bütün beklentiler Bouchouari'nin üzerinde şu anda yoğunlaştı. İnşallah bu genç delikanlı Trabzonspor'un bu beklentilerine e, cevap verebilir. Dilerim üzerinde bir baskı oluşmaz.
Çünkü e, Bouchouari ile ilgili özellikle beklentinin çok yoğun bir biçimde olması, beklentinin artmasının sebebi Fatih Tekke'nin bir yerel gazeteye verdiği beyanat. Yani o beyanatta geçen hafta Fatih Tekke ne demişti? Bouchouari sakat olmasaydı yirmi milyon euroya alamazdınız gibi iddialı bir cümle sarf etti. İşte e, ben Fatih Tekke'yi çok seviyorum, beğeniyorum. E, çok uzun yıllardır arkadaşım, dostum. Başarılı olmasını çok yürekten istiyorum ama bazen e, verdiği beyanatlara bu beyanlar nereye gider diye düşünüp ölçüp biçerek e, konuşması ve bir teknik adam sorumluluğunda çok daha ciddi, çok daha ölçülü cümleler kullanması bence kendisi adına da, takım adına da, futbolcular adına da, camia adına da faydalı olur diye düşünüyorum. Şimdi beklentiler doğal olarak arttı. Yani Fatih Tekke'nin e, sakat olmasa yirmi milyon eurodan aşağı alamazdınız ibaresi çok iddialı bir cümle olunca e, biz bütün kamuoyu yani hora, herhalde hoca bu kadar yanılmaz, herhalde hoca bu kadar e, iddialı konuşuyor, iddialı bir demeç veriyorsa Bouchouari sahalarda olduğu müddetçe e, yani sakatlığı olmadığı sürece Trabzonspor'a çok çok büyük şeyler katar, orta sahayı alıp tek başına neredeyse sürükler gibi bir imaj, bir algı, e, kamuoyunda bir e, böyle beklenti oluştu. İnşallah bu beklentilerin altından e, Trabzonspor'un genç orta saha oyuncusu kalkabilir diye ümit ediyorum. Ve gerçekten bu yaratılan ya da bu oluşturulan daha doğrusu e, beklenti ya da algı e, gerçeğe dönüşür. Yani Bouchouari'den şimdi insanlar hiç tanımıyor, hiç izlememiş. Trabzonspor taraftarı adına konuşuyorum. E şimdi bu tür iddialı cümlelerden sonra, bu tür açıklamalardan sonra herkes şöyle bekliyor. Orta sahada da artık bir sorunumuz kalmadı, kalmayacak. Öyle ya, Bouchouari bu kadar kaliteli bir oyuncu. Bouchouari sakatlan, sakatlıktan da şu an itibariyle kurtuldu. Ha ileride sakatlığı nükseder, nüksetmez, tekrar eder, tekrar etmez. Bunu zamanla göreceğiz. Ama en azından şu anda sağlam. iki maç, üç maç içerisinde biz Çaykur Rizespor, Eyüpspor, Galatasaray müsabakalarında sorunsuz bir orta sahayı ya da çok az sorun taşıyan ya da orta sahanın çok büyük gözüken açıklarını, gediklerini, sorunlarını kapatmış bir Bouchouari ile e, maça çıkacağız diye bir beklenti var.
Siz Fatih Tekke ne derse desin yine de çok büyük beklentilere girmeyin. Çünkü bakıyorum sosyal medya Fatih Tekke'nin bu cümlesinden, sadece bu cümlesinden, bu açıklamasından sonra Bouchouari diye yıkılıyor adeta. Yani inanılmaz övgüler diziliyor. Tanıyan da, tanımayan da, bilen de, bilmeyen de e, Bouchouari'yi bir kurtarıcı, e, bir tamamen sorunları giderici futbolcu gözüyle bakıyor. Bence bu pencereden bu şekilde bakmamak lazım. Çünkü hayallerinizi çok yükseğe koyuyorsunuz e, ama o hayallerinizin, beklentilerinizin biraz altında bir Bouchouari ile karşılaşırsak bu hayal kırıklığına dönüşebilir. Onun için şu anda her şeyi oluruna bırakmak, her şeyi bekleyip kendi gözümüzle görmek, yaşamak, hatta bir maçla değil, iki maç, üç maç, dört maç bekleyip görmek lazım. Ondan sonra e, bu oyuncuyla ilgili en azından ne kadar pozitif şey üretirse bunu bir avantaj, bunu bir artı olarak değerlendirmek ve olumlu bakmak durumundayız. Çünkü nihayetinde transfer gerçekleşmiş. Bu oyuncu Trabzonspor'un oyuncusu, bu saatten sonra bu oyuncuyla ilgili olumsuz bir şey konuşmanın da bir anlamı yok. Ama beklentileri de çok yükseğe koymanın, çıtayı çok da Bouchouari ile ilgili yükseltmenin e, gerçekçi olmama ihtimaline karşı tedbirli, temkinli, soğukkanlı beklenti içerisinde olmamız lazım. İnşallah Bouchouari Çaykur Rizespor müsabakasında çok büyük bir olasılıkla forma giyecek. Çok büyük bir olasılıkla sürpriz olmazsa Çaykur Rizespor müsabakasıyla start alacak ve inşallah Trabzonspor'umuza elinden geldiğince iyi katkılar yapacak. Daha önce de söylemiştim bu oyuncunun analizini yaparken, kesiciliği, rakibin Trabzonspor'un üzerine gelirken rakibin oyununu baskılamada, rakibin çıkışını engellemede, rakibin oyununu bozmada bu oyuncu yani defansif anlamda iyi ama bize aktarılana göre ofansif anlamda, yani hücumda öldürücü pas atma ya da e, kritik e, böyle e, ne bileyim rakip savunmayı çok zorda bırakacak işler yapma noktasında eksikleri olan bir oyuncu denmişti. Hep beraber göreceğiz. Hep beraber Bouchouari'yi bekliyoruz. İnşallah dört dörtlük bir oyuncuyla karşılaşırız. Ee, dilerim Fatih Tekke'nin dediği gibi iyi bir transfer gerçekleştirdiğimize hepimiz şahit oluruz. Şimdi bir başka konu var arkadaşlar. Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci kadro dışı bırakıldı. Bugün spor kamuoyunda tartışmalar var şu yüzden, bu yüzden. Tabii oyuncu kadro dışı bırakıldığında hangi takımda olursa olsun her türlü bir sebep üretilir. Kimisi der ki falan zaman şunu yapmıştı. Kimisi der ki soyunma odasında bunu yapmıştı. Kimisi der ki falanca tarihte e, işte falanca teknik adam arkasından böyle konuşmuştu. Bunlar çok gerçeği yansıtacak şeyler değil. Yani hangisinin daha doğrusu doğru olduğu noktasında e, mutlak suretle e, bir tereddüt yaşıyor olabiliriz. Yani e, İlle de şudur, ille de budur, ille de disiplinsizdir falan diye bir şey söylememiz çok doğru olmaz. Bu noktada ben ee, şunu söylemek istiyorum. Yani İrfan Can Kahveci'nin veya bir futbolcunun kadro dışı kalmış olması bu oyuncunun çok disiplinsiz, e, işte e, çıbanbaşı, gruplaşmayı yapan, ya, e, gerçekleştiren oyuncu olduğu anlamına gelmez. Kulüplerde bazen bilinmeyen şeyler vardır. E, o sebeple İrfan Can için yapılan bu yorumların şu an için çok erken ve çok sağlıklı olmadığını e, düşünüyorum. E, burada tabii Trabzonsporlular işte yok menajeri Trabzonspor'a haber gönderdi, size gelelim, e, işte İrfan'ı düşünmez misiniz falan filan diye. Ben bunun doğru olduğu kanaatinde de değilim. Ee, İrfan Can'ı Fenerbahçe'nin kolay kolay bırakacağını da şu an itibariyle en azından düşünmüyorum. İşte bazı Trabzonspor e, taraftarları ya da Trabzonspor'un bazı içinde olan dinamikleri tartışma konusu yapıyor. İrfan Can gelse faydalı olur mu? İrfan Can gelse takımı bozar mı? Faydalı mı olur, faydasız mı olur? Ben sizin görüşlerinizi de merak ediyorum. Yani görüşlerinizi almak isterim bu noktada. Yorum e, olarak bize lütfen görüşlerinizi tabii ki bildirin. Bundan yana bir sıkıntı yok. Bu arada çok uzun zamandır bir çağrı yapmıyordum sizlere. Yaklaşık iki aydır bir çağrı yapmıyorum. Laf açılmışken lütfen kanalımıza abone olun. Yani sekiz bini devirdik, orada durduk. Abone olalım. Arkadaşlarınıza sayfamızı tavsiye ederseniz çok mutlu olurum, çok memnun olurum. Özellikle yorum yapın, beğeni tuşuna basın. Rabbimin yarattığı güzelliğe bir bakar mısınız? Şu masumiyeti görebiliyor musunuz? Evet. Lütfen kanalımıza abone olun. Alttaki beğeni, like tuşuna basın. Yorum yapın. Bizi daha çok Trabzonsporlu'ya eriştirin. Çok teşekkür ediyorum. İrfan Can'la ilgili benim görüşümü sorarsanız Trabzonspor'un çehresini değiştirebilecek bir oyuncu olduğu kanaatindeyim. İrfan Can'ın Türkiye Süper Ligi'nde yerli oyuncu anlamında bana beş tane kaliteli oyuncu sayın derseniz İrfan Can'ın ilk beş içerisinde kaliteli bir futbolcu olduğunu ve ilk beşte olan bir oyuncu olduğunu, Fenerbahçe'de bana göre e, gerçek bir huzur bulamadığını, Fenerbahçe'nin de bu oyuncudan İsmail Kartal, e, İsmail Kartal dönemi haricinde bu oyuncuyu rentable olarak kullanamadığını düşünüyorum. Yani bugün Trabzonspor eğer Muçilere umut bağlamış, bel bağlamışsa, Trabzonspor İrfan Can'ı eğer ekonomik olarak öyle bir gücü varsa, eğer Fenerbahçe onu müsaade edip Trabzonspor'a transferine izin verirse, Trabzonspor bu oyuncuyu transfer etme noktasında Saadettin Saran ve yönetimini yönetimine mutlaka bir yoklama çekmesi lazım diye düşünüyorum. Ama bu beni bağlar. Benim kişisel görüşüm.
İrfan Can'ın Trabzonspor'da hem kanatlarda hem forvet arkasında Trabzonspor'a çok büyük fayda sağlayabileceğini düşünüyorum. İrfan Can'ın İstanbul'daki performansını Trabzon'da çok daha zirveye çıkarabileceği kanaatindeyim. Ama dedim ya, yani bu noktada benimle farklı düşünenler olabilir. Ee, bunlara da, bu görüşlere de saygı duyarım. Benim naçizane fikrim, eğer ekonomik olarak Trabzonspor'u yormaz ve oyuncu da gönüllü olarak mecbur kaldığı için değil, gerçekten Trabzonspor formasında sırtlayıp kendimi göstereceğim ve kim olduğumu herkese ispat edeceğim gibi bir duygu düşünce taşırsa böyle bir transfer Trabzonspor'a çok çok faydalı olur. Yok efendim İrfan Can Trabzonspor'da acaba çıban başlığı yapar mı, gruplaşma meydana gelir mi falan gibi görüşlere ben çok katılmıyorum. Ee, bu noktada böyle bir şeyin olabileceği ihtimalini, tabii her futbolcunun böyle bir ihtimali olur, kişilik meselesi. Ama ben bunu çok az bir ihtimal olarak değerlendirdiğimi de ifade etmek istiyorum. Evet, bugün benim görüşlerim bu şekilde. Sizlerin de paylaşmak istediğiniz görüşleriniz varsa lütfen yorum kısmından bunu bizlere aktarabilirsiniz. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun kardeşlerim. Allah'a emanet olun.